iPhone 12 resmi olarak geçtiğimiz 13 Ekim'de tanıtıldı. Burada iPhone 12 ailesinin en küçük bireyi iPhone 12 mini'de tanıtıldı. iPhone 12 ailesinde toplam 4 telefon tanıtıldı. Bunlar iPhone 12 Mini, iPhone 12, iPhone 12 Pro ve iPhone 12 Pro Max. Dünyanın en küçük 5G destekli telefonu iPhone 12 Mini olarak öne çıktı. iPhone 12 eski kasa telefonlarına doğru tasarımsal olarak gidip günümüz teknolojisiyle harmanlayıp iPhone 12 mini'yi tam ekran deneyimiyle yaşatıp cebe sığan küçük yapısıyla beğenilen bir kasa tasarım özelliklerine sahip bir akıllı telefon ortaya çıkarttı da diyebiliriz. 131.5 mm'lik bir uzunluğu olan iPhone 12 mini'nin ekran çerçeve oranına baktığımız zaman 5,4 inçlik bir ekran çerçeve oranı bizi karşıladığını söyleyebilirim. iPhone 12'ye baktığımızda 146,7 uzunluğu ile yine aynı ekrana sahip Super Retina XDR ekran olup 6.1 inç olup tam ekran OLED bir ekran karşımıza dururken 2532'ye 1170 piksel çözünürlük oranına sahip Mini'den bir büyük abisi karşımıza çıktı. Yani iPhone 12. İki telefonun da kamera özelliklerine baktığımızda 12 megapiksellik çift kamera sistemi, ultra geniş ve geniş kamera olmak üzere ultra genişte 2.4 diyafram açıklığı ve 120 derece görüş alanı sağlanırken geniş alana baktığımız zaman 1.6 diyafram açıklığı ve 2 kat optik zoom yapabilirken 5 kata kadar da dijital zoom yaptığını görebilmekteyiz. Video kaydına geldiğimiz zaman saniyede 30 kareye kadar HDR kayıt yapabileceği açıklanıp 4K tarafına baktığımızda ise saniyede 60 FPS'e kadar çıkabildiğini, yani 60 kareye kadar çıkabildiğini görüp 2 kat optik uzaklaştırma yapabilirken 3 kata kadar da dijital zoom yapabildiği teknik özellikleri arasında yerini aldı. True Depth kameraya baktığımız zaman, yani derinlik algılayıcısı da diyebileceğimiz bu kameraya baktığımız zaman 12 megapiksellik bir oran bizi karşılarken 2.2 diyafram genişliğine sahip bir arka planı bulanıklaştırma, yani derinlik algılayıcısı kamerası bizi karşılamakta. Saniyede 60 FPS'e kadar 4K video kaydı yapabilen bir kamera olup ayrıca Full HD'de, yani Full HD dediğimiz 1920'ye 1080 oranında 120 FPS'e kadar da ağır çekimi desteklediğini söyleyebiliriz. Hızlı çekiminde yapabileceğini hatırlatmakta fayda var. Bu iki telefona da baktığımız zaman teknik ve donanımsal açıdan ikisi neredeyse birbirleriyle aynı. Yani bunda var bunda yok diyebileceğimiz oranlara baktığımız zaman sadece ekrandaki piksel yoğunluğu oranı karşımıza çıktığını da söyleyebilirim. İki tarafa da baktığımız zaman tasarımsal olarak gerçekten güzel telefonlar karşımıza durmakta. Evet arkadaşlar, bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bana bildirebilir ve sorularınız varsa yorumlar kısmından bana ulaştırabilir.
Ve kanala abone olarak Türkiye'nin en büyük bilim, teknoloji ve eğitim kanalı olma yolunda sizlerle beraber yürüyeceğimi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sonunu yapamıyorum. Görüşmek üzere.